Aleykümselam. Hoş geldin ablacığım. Merhaba. Aleykümselam. Sen nasılsın? Günaydın. Mehdi. Mehdi var. Mehdi geldiyse herkesin gelmesi lazım bu yayında. Kamuran merhaba. Ben totemlerimi yazıyorum. Ne güzel. Ee, yavaş yavaş toparlanır yayın. Bizler hızlıca like'larımızı atalım. Günümüz nasıl geçti bunlardan bahsedelim. O arada artık yayında yavaş yavaş toparlanır. Teşekkür ederim. Hakikaten niye öyle oldu? Aleykümselam. Kaos. Kaos diyeceğim geliyor. Kaos. İkizler. İkizler Burcu. Bilmem. Öyle bir içimden geldim. Hayır, yapamam. Fenerbahçe. Yapamam. Ben yayını hemen e, bir Telegram grubuna atıp geliyorum. Geldim. Geldim. Hmm, kimler burada? Fake bu video. Ahmet, Ahmet bu fake. E, uğurlar olsun. Aleykümselam. Bilmek mi? Ne bileyim. Arzucan derken?
Anladım. Evet evet attım. Yayını attım. Ee, abla ben harflere karıştım. Kedim var beni kontrol ediyor. Evet, demiş. Hmm. Ben sürekli vesaire ne yapmam gerekiyor? Dua etmen gerekiyor. Yüksel kim? İyiyim Muhammed, sen nasılsın? Arpacı dikkat et, seni gütmeyelim burada. Aleykümselam. <laughs> Aleykümselam. Hatice Allah'a emanet ol. Kendine çok iyi bak. O nasıl bir nick? Allah rızası için. Siz bu nickleri çok mu düşünüyorsunuz? Aleykümselam. Ee, bu nicklere karar verirken ne düşünüyorsunuz? <clears throat> Seren merhaba. Aleykümselam Kaan, hoş geldin. Merhabalar. Haydar hoş geldin. Ne enerjim, üşüyorum. Arkadaşlar like'lar atıldı mı? Kimler like'larını attı? Bakayım şuraya. Ben Burjuva köyündenim Arpacı. Sen nasılsın? Şey nasılsın demiştim. Neredensin? <laughs> Benim eski işim bu arada doğalgaz. Muhammed güzel. Bak bu güzel. iki bir bitmişti değil mi maç? Aleykümselam. Merhaba. Burjuva zengin demek ya. Ya özetle zengin, kendine yetebilen, e, güç, hakimiyet onda olan. Bu arada küçük burjuva vardır, büyük burjuva vardır. Ay uzun zaman bak e, bir ara çok e, her hemen hemen her sorunu söylüyordum. Artık bir üşengeçlik geldi bana bu konuda. Bir bıraktım. Bak uzun zamandan sonra anla, ilk defa söyledim. Hatice o, Allah'a emanet ol.
Ben mi Seren? Benim yayınım çünkü. Ev sayesinde doğrudur. Ama e, bir şey söyleyeceğim. Sorun var. E, kulağa malik mi havalı geliyor? E, burjuva mı? Yani burjuvayı söylerken de hani kulağa e, tınısı da havalı. Seren ki burjuva. Ama ben eski nickimi özlüyorum ya. Kazım sen zaten selam verip kaçıyorsun. Aa, Muratcan geldi. Aleyküm selam. Anlamı güzel. Araştırmak lazım. Yani şöyle burjuva ile ilgili araştırma yaptığınızda bilgi ya en nihayet tamam çıktı e, kapılar benziyor ama ciddi bir bilgi karmaşası var. Aleyküm selam. Elemeniz gerekiyor. Doğrudur. Bye. İtici mi? Ne oldu? Muhammed niye dün gelemedi? Sen git sanki söylemiştin bana onu yazmıştın değil mi Muhammed? <clears throat> Oy. Yani çok birbiriyle bağlantılı değil ama yine de sen bilirsin. İyiyim Hasan, sen nasılsın? Şey gibisin, memleket gibi. Sanki e, ay evet, yüzbaşı. Eski ismi. <laughs> Ya burası mutfak değil. Burası mutfak değil. Burası kapalı balkonumuz. Saçlarım yağlı gibi mi? Bak bir daha bak istersen bak. Bak ev hali topluyla açtım ondan mı? Bak bir daha bak. Saçlarımı eleştiriye hiç gelemem ya. Hiç hiç sıfır. Çünkü saçlarım çok sıfır. Ama hakikaten biraz kötü gözüküyor ya. Hakikaten niye böyle gözüküyor? Bir dakika dur. Dur toparlayayım.
Alırım birazdan. Bak rujuma da laf yok. Çünkü niye biliyor musun? Rujum iyi. Rujum iyi. Kozmetik grubumun hepsi iyi. Çünkü direkt cilde temas ettiği için. Bu arada hanımlara da ses olmak istiyorum. Kozmetik ürünlerini iyi seçin. İyi seçin. Fondöteninizi su bazlı alın. Aa, Dilek geldi. Efendim. Rujun tadını neyse ki hiçbir zaman öğrenemeyeceksin. Merhaba Dilek. Acaba Dilek acaba Dilek beni tanıyor mu onu merak ettim şimdi. Teşekkür ederim. Saçların yağlı kısmına asla katılmıyorum. Arzu'nun tek dostu kılıç değildir. Ee, <laughs> kılıç hayırdır? Gerçekten ne oluyor? Anlat. Ne oldu? <clears throat> Biraz dağınıktı, toparladık. O saçlarım tam olarak emojideki gibi alev oldu. Bak alev renginde şuralar. Mesela en sevdiğim kısım da şu tarafları biliyor musunuz? En sevdiğim. <sighs> Kim bana laf attı? Dostuma ziyarete geldim. Mert teşekkür ederim. Elektrik çarpmış gibi. Senin neyin çarpacağı da belli de bir de öyle düşün. Haydar kim ne dedi ki? Muhammed neyin var ablacığım, geçmiş olsun. Emre annen kız kardeşim değil, haberin olsun. Sen nasılsın? Doğuluyum. Vartoluyum. Ben zaten anlamıyorum ki. Benim zaten bak zaten e, anlamadığım için o kadar şey olmuştu ya. Unuttun herhalde. Anlayamadığımız için, bilmediğimiz için o kadar şey e, yaşamıştık ya. Keşke neyi bırakacağımı e, aklını fikrini bana vermesen. Merhaba Hacı Ahmet, hayır.
Evet. Bu arada e, Mehmet abinin yayınındaydım. Ay bir dakika. Hüma, aleykümselam. Hüma Kılıç isimli bir aleykümselam Şahin hoş geldin. Ne kullandın? Ne kullanmamı bekliyordun veya düşünüyordun ki? Ee, şimdi bir dakika, bir dakika. Şimdi konular bende birikiyor. Heh, Hü- Hüma dudaklarımı oku. Hüma Kılıç burada diyor ki, diyor ki Arzu'nun en yakın arkadaşı benim. Ben de diyorum ki hayır. Ben ne diyeceğim? Ama Hüma sesini açman lazım. Sana bir şey söyleyeceğim. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, ya ben e, bugün bir ekran görüntüsü aldım. Hı hı. Ben bugün bir... Haydar nerede? Ben bugün bir ekran görüntüsü aldım. Bana geldi. Saygılar Şakir, hoş geldin. Ee, ekran görüntüsünün içeriği şöyle. Ekran görüntüsünün içeriği şöyle. Aa, bilmiyorum. Aa, hey, ana inci kolyem koptu. Geçen yayında taktığım inci kolyem koptu. Sartık hoş geldin. Ya bize niye soruyorsun? Allah, bize ne? Bize ne? Öyleyse de değilse de bana ne? Bize ne? Bana ne? Ya benim geçen yayında siyah gömlekle taktım inci kolyem bak oynarken koptu. Bak buna üzüldüm işte. Bu hediyeydi bana ya. Tamam o zaman Hüma'ya Hüma'ya oraya gittiğinde sorarsın, olur mu? Benim açtığım yayında sorma. Aleykümselam. Ha, ben ekran görüntüsünü, e, Umut hoş geldin. Ekran görüntüsünü e, söyleyeceğim. Bana bugün bir ekran görüntüsü geldi. E, teşekkür ederim. Birbirimizi anlamamız ne kadar hoş. E, Nasıl yok? Vallahi bir sürü yayında olanlar like atmazsa, bu etkileşim elden ele ulaşmazsa bildirimin gitmemesi çok normal. Ne yapacağız? Komple demek ki yayını otomatikman aboneler modunda açacağız. Aa, yirmi dakikada falan başlatacağız böyle. Giremeyecekler yayına. Madem emek hırsız. Ben seni anlamak istemiyorum ya. Ben e, gereksiz empati istemiyorum. Yani benim beynim hayatım bunu kaldırmıyor. E, Mert çok affedersin bir saniye. Şu cümlemi artık tamamlamak istiyorum. Bana bugün bir ekran görüntüsü geldi. O da şöyle. Ee, ekran görüntüsünde ben e, öğlen mi diyeyim, akşama doğru mu? E, bilenler biliyor. Ben arada sessiz yayın, ya bu ara özellikle çoğunlukla açarım, sessiz yayın açarım. Aboneler kendi aralarında chatlesinler, konuşsunlar diye. Ekran görüntüsünde şöyle. E, bu arada e, şu an isimlerinde gördüklerimden olanlar da var o anki yayında. Kimler vardı? Ben yine neyse cümlemi tamamlayayım. E, görenler gördü zaten. Ee, arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, ben zaten e, atıyorum kanala geliniyor ya işte bir destek görülmek istiyor ya bir şey. Ya çok o şeye girmek istemiyorum. Bana çirkin geliyor onu söylemek bile. Ee, ben zaten bunlara kapalı bir insan değilim. Ama ben yayında yokken, herhangi bir moderatör yayında yokken e, zamanında beni ve arkadaşlarımı yayınından e, kovmuş bir yayıncının reklamını benim kanalımda yapamazsınız. Yapamazsınız. Ve hani bir tane falan da değil, bir tane falan da değil ve çok fazla yazmışlar. Yemezler. Yemezler. Ha, bana mı kaldınız derler. Haberiniz olsun. Bir daha aynı yani aynı benzerini görürsem e, uğraşacağımdan hiç kuşkuları olmasın. Uğraşırım. Buna mesai harcarım. Hüma biliyor. Aleykümselam. Sohbet edelim. Ee, dediğim gibi öğlen işte akşama doğru olan yayında olanlar e, ya şu an yayında olanlardan var. E, görenler gördük de bak şu an e, kimdi? <clears throat> Hey Aferin vardı, Ecem vardı. Ya vardı kaç kişi yine ya sürekli gelenlerden. Beni bak bir saniye, beni bilen biliyor. Ben böyle şeylere kapalı bir insan değilim. Ben aksine şey derim. Eğer bir etkileşim gücü şey varsa ben bunu kapalı bir insan değilim. Benim başından beri şey yapanlar zaten biliyor. Problem yok. Ama hani absürt oluyor, saçma oluyor. Sen beni zamanında, beni arkadaşlarımı e, yayından e, kovmuşsun. Kovmuşsun.
Ama benim açtığım yayından ve ben yokum, bakın yokum yani. Hani bir iyi yayın. Ben e, kaç aydır yayın yapıyorum? üç ay falan oldu mu? Eskiler bir üç ay falan oldu herhalde. Hemen hemen o, o oldu ya da olmaya yakındır. Bir kere e, iyi yayınlar, işte bol aboneler vesaire, hani öyle şey de yok. Asla yok. Ki ben ona iyi yayınlar demiş insan. Teşekkür ederim. Ki ben ona e, iyi yayın tanımıyorum bu arada herhalde. İyi yayınlar demişimdir. İşte iyi temennilerde ben arkadaşlarım bulunmuştu. Oluyor. Ben yokum, moderatör yok, kimse yok. Ha bu arada bilmeyenler için e, bizim bu benim olmadığım ama işte hani sohbet yayını diye açtığım yayınlar da hani e, onun da etkileşimi güzel. Anlıyorum ben insanları, bir şeylerden düşüyorlar e, ama e, benim üzerimden kimse onu ya- yapamaz. Benim haberim yoksa yapamaz, izin vermem. Ya bence var hepiniz de görmüşsünüzdür. Ben ya bir şey söyleyeceğim. Sen de aslında biliyorsun. Ya aslında bir şey söyleyeyim. Yüzde doksanı şu an aslında e, biliyordur. O da bir kadın yayıncı. Bak yine aslında bak söyleyeyim. E, onun da yolu açık olsun, şey açık olsun ama bir tebrik yok, bir hani bir iyi bir, bir diyalog yok. Anlıyorsun. Ben burada aleykümselam arkadaş. Ablacığım kapıyı kapatır mısın? Burada mı? E, yok yok öyle değil.
Geldim.
İstersen e, bir saniye arkadaşlar. E, mute e, like e, hatırlatması yapar mısın abi?
Ee, burada olanlar, e, aleykümselam, burada olanlar. E, şimdi sizden küçük, çok küçük bir ricam var. E, küçük bir ricam var. E, aleykümselam. Bu yayını e, valla affınıza sığınarak e, kapatacağım. E, bir on dakikaya tekrardan yayını açacağım. Bu kadro, aynı kadro on dakika sonraki yayınımda olsunlar veya olmasınlar. Kendi kadro olsun da gerisi çok mühim değil. on dakika sonra, aleykümselam. on dakika sonra. Anlaştık mı? Sesim gitti, duyuldu, anlaşıldı. Allah aşkına olma desem olmayacaksın sanki. Ya tamam, gelenler gelir, gelmeyenler de canı sağ olsun. Valla yine söylüyorum, affınıza sığınıyorum. Aynen. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. on dakika sonra e, görüşürüz. Başka bir yerden yayında olacağım. Evin başka bir köşesinden. İki elli mi oluyor bakayım? Yani iki elli diyelim, iki elli beş diyelim. <laughs> Tamam. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Zamandan gidiyor. Zamandan gidiyor. Görüşürüz. on dakika sonra görüşürüz.
Mehmet Ali gelme. Gelme. Kimse seni zorlamıyor. Kimse sana bak senin üslubunla konuşmuyor. Terbiyesizlik yapma. Hastalıklı insanlar gibi davranmayın. Gelen gelsin, gelmeyen gelmesin diyoruz zaten. Sakin olun. Sakin olun. Gününüzün e, negatifliğini başka insanlara e, şey yapmayın. E, kusmayın. Gerek yok. on dakika sonra görüşürüz. Ya da görüşmeyiz. Gece kim? Orada neyse. Görüşürüz.